Dünya liderlerinin ilginç huyları onları hem insan hem de tarihsel figür olarak daha yakından tanımamıza yardımcı olur. Örneğin Winston Churchill sabahları yatağında çalışmayı severdi. Önemli belgeleri okur, toplantılarını bile yatakta gerçekleştirirdi. Angela Merkel ise her toplantıya bir kutu yoğurtla gelmesiyle bilinir. Vladimir Putin toplantılarda sık sık geç kalmayı alışkanlık haline getirmiştir. Bu onun stratejik bir güç gösterisi olarak yorumlanır. Barack Obama her sabah egzersiz yapmadan güne başlamaz, sporun zihnini dinç tuttuğuna inanır. Japonya'nın eski başbakanı Shinzo Abe ise origami yaparak stresini azaltırdı. Bu alışkanlıklar liderlerin yoğun ve stresli gündemlerinde kendilerine özel bir alan yaratmalarını sağlar. Sonuç olarak dünya liderlerinin ilginç huyları onların kişiliğine ve yönetim tarzına dair ipuçları.